Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz devindeki son gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Fatih Tekke geldikten sonra bambaşka bir iklime bürünen, üzerindeki kara bulutları dağıtan Karadeniz devi artık önümüzdeki sezonun e, adımlarını atmak istiyor. Bu nedenle gündemde birçok isim var Trabzonspor'la anılan. En son iddialardan birisi de Ukrayna basından geldi yine. Ki Trabzonspor'da Ukrayna modası devam edecekmiş gibi gözüküyor. Hiç şüphe yok ki Fatih Terim, e, Fatih Tekke bu sezon kalan maçlarda en, e, takımı bir noktada tamir etmek, önümüzdeki sezonun sağlam adımlarını atmak ve önümüzdeki yılda dik oynayan, savaşan, şampiyonluk mücadelesi veren bir takım oluşturmak istiyor. Dediğimiz gibi gündemde hemen her gün yeni bir isim geliyor. Daha önce defalarca sizlerle paylaşmıştık. E, Levante forması giyen ön libero ve orta sahada oynayabilen Kukarashvili ismini e, sizlerle paylaşmıştık. A, yine e, stoperde Popov, Ukrayna'dan Dinamo Kiev forması giyen Popov'dan bahsetmiştik. Aslında Trabzonspor'un yöneldiği isimlerin hepsinin hemen hemen tanıdık olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Burada tabii en önemli adımlardan birisi hiç şüphesiz forvet hattı için olacak. Trabzonspor son iki sezondur yaşadığı forvet sıkıntısında, daha doğrusu sezonları kiralık form, e, forvetlerle bitirme durumunu artık sonlandırmak istiyor. Hedefte üç isim var. Bunlardan birisi hiç şüphe yok ki Simon Banza. Takımda şu anda forma giyen, e, on yedi gole ulaşan, daha ligin e, bitimine uzun süre kala son beş sezonun en skorer, en yararlı ismi. Kiralık olmasına rağmen Trabzonspor'u benimseyen, takım için sonuna kadar savaşan Demokratik Kongolu forvetle ilgili sıcak bir gelişme var. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu Trabzonspor yönetimiyle masaya oturarak e, takımla devam etmek istediğini, kalmak istediğini resmen bildirmiş durumda. Hatırlayalım, sezon başında Braga'dan iki milyon euroya alınan Simon Banza, Banza'nın sözleşmesinde opsiyon maddesi yok. Yani sezon bittiği an Simon Banza takıma veda edecek. Satın alma opsiyonu bulunmuyor. Keza satın alma opsiyonu gerçekten de yüksek bir rakam zaten. Şu anda mevcut piyasa şartlarına baktığımızda Simon Banza'nın e, piyasa değerinin, market değerinin on beş milyon eurolarda olduğunu görüyoruz. Trabzonspor'un bu fiyatlarda e, transfer yapması şu an için mümkün gözükmüyor. Belki ileriki dönemde bu paraları gözden çıkarabilir Bordo Mavililer, ancak geçiş süresinde böyle bir ücretin ödenme ihtimali söz konusu dahi değil. Simon Banza dediğimiz gibi son beş yılda Trabzonspor'a gelen en yararlı futbolcu, daha doğrusu en skorer futbolcu konumunda. Ee, Baktığımızda e, Trabzonspor yönetiminin de e, Simon Banza ile görüşmede kendisiyle yola devam etmek istediğini bildirmesi sonrası Simon Banza'nın kulübü Braga'ya başvurarak e, Trabzonspor'da kalmak istediğini e, belirttiği ve bonservis konusunda kendisine yardımcı olunmasını istediği dile getiriliyor. Hiç şüphe yok ki Simon Banza Türkiye'de istediği ortamı bulmuş durumda. Trabzon'u hemen her fırsatta öven, Trabzon'la uzun yıllar e, Trabzon'da forma giymek istediğini dile getiren Simon Banza'nın bu hareketi tabii ki çok değerli, Trabzonspor adına çok önemli. Ee, yakın bir zamanda Trabzonspor yönetiminin de Braga ile masaya oturarak Simon Banza'nın bonservisini alma, e, almaya çalışacağını belirtelim. Her ne kadar Trabzonspor yönetimi istese Simon Banza kalmayı e, kalma yönünde bir karar verse de bu transferin kolay olmadığı aşikar. Şu anda Spor Toto Süper e, Trendyol Süper Lig'de Simon Banza attığı on yedi golle e, ilk sırada bulunan Galatasaraylı Osimhen yirmi golle ve ikinci sırada bulunan Başakşehirli Piontek'in ardından üçüncü sırada yer alıyor. Söz konusu haftalara baktığımızda da, yani şu ana kadar forma giydiği haftalara baktığımızda da Simon Banza'nın tek rakibinin e, e, Sörloth olduğunu söyleyebiliriz. yirmi üç maçta on dokuz gole ulaşmıştı Sörloth ve e, o zaman Trendyol'u sallamıştı. E, bu dönemde de artık e, Cornelius ve Pa- Paul Onuachu'yu geride bırakan e, Simon Banza'nın e, yakın bir zamanda da Sörloth'u sol, sollama ihtimali çok açık. Böyle bir şansı var. E, dediğimiz gibi Trabzonspor'un ilk hedefi Simon Banza, ancak tabii ki Paul Onuachu apronda duruyor. Southampton'ın bir süre önce sözleşme uzatma görüşmelerine bulu-, teklifinde bulunduğu ve masaya oturduğu Onuachu'yla görüşmeleri durdurmuştu Premier Lig ekibi. Çünkü Premier Lig ekibi önümüzdeki sezon yüzde doksan dokuz buçuk Premier Lig'de yer almayacak, küme düşecek. Doğal olarak takımdaki maliyetli futbolcuları göndermek istiyor. Bunlardan bir tanesi de Paul Onuachu. Zaten Onuachu'nun menajeri Southampton'ın kendilerine görüşmeleri durdurduğunu resmen bildirdiğini dile getirdi. Önümüzdeki sezon sözleşmesi bitiyor Paul Onuachu'nun. Trabzonspor çok uzun zamandır Paul Onuachu'yu almaya çalıştı. Geçen yaz döneminde defalarca girişim yapıldı. Kulüp tarihinin rekoru kıran teklifler sunulsa da Southampton tarafı Nuh dedi, peygamber demedi. Bu nedenle Southampton'a döndü Paul Onuachu ve son anda yine Simon Banza kiralandı. E, görünen o ki Southampton'la Paul Onuachu'nun yolları ayrılacak. Yani Paul Onuachu boşa düşecek gibi gözüküyor. Bu dönem e, Paul Southampton şu anda sadece dokuz puanla Premier Lig'in sonuna demir atmış durumda.
Paul Onuachu da daha ilk başta kadro dışı bırakılan, daha sonra affedilen takıma dönen ve idmanlara başlayan Onuachu da şu ana kadar çıktığı maçlarda üç kez rakip fileleri sarsmış durumda. Bir dönem Paul, e, Southampton'ın gol silahı olan Paul Onuachu'yla veda edilmesi çok yüksek ihtimal. Yaz döneminde piyasa değeri on beş milyon euro olan Paul Onuachu da büyük bir kayıp yaşayarak market değerini on beş, on milyon eurolara kadar indirmiş durumda. Tabii ki takımdaki müthiş başarısızlık futbolcu bazında da kariyeri olumsuz yönde etkiliyor. Bu da gayet doğaldır. Trabzonspor yönetiminin bir karar vermesi gerekiyor aslında. Taraftarın daha çok alınmasını istediği Onuachu mu, yoksa şu ana kadar gösterdiği performansla teknik ekibin gönlünde taht kuran, istatistiksel anlamda da son beş yılın en skorer, en yararlı ismi olan Simon Banza mı? Ya da bu ikisi de değil, Başakşehirli Piątek mi? Piątek de listede Başakşehir'in bedavaya renklerine bağladığı bu futbolcu için iddialara göre Trabzonspor'un yedi milyon euroluk bir e, teklif sunmaya hazırlandığı belirtiliyor. Piątek şu anda Süper Lig'de gol krallığı yarışında ikinci sırada. Dediğimiz gibi ilk sırada Osimhen vardı. Bu sezon Başakşehir formasıyla kırk maça çıktı bir seksen üç boyundaki yıldız. Tüm kulvarlarda yirmi sekiz gol attı, beş de asist yaptı. Son derece efektif bir futbolcu. Piątek'in sözleşmesi turuncu beyazlarla iki bin yirmi altı yılında bitecek. Tecrübeli futbolcu iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Hertha Berlin'den ayrıldıktan sonra bedelsiz olarak Başakşehir'e imza atmıştı. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu. Bu futbolcu da, bu oyuncu da Trabzonspor'un gündeminde yer alıyor Piątek. Simon Banza zaten kalmak istediğini yönetime bildirdi. Hatta kulübü Braga'nın kapısını çalarak indirim talep etti. Yine bitmeyen aşk Paul Onuachu, Southampton'da yol ayrımında Nijeryalı forvet iki sıfır bir boyundaki ki Onuachu demişken Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın da özellikle Onuachu için pusuda yattığını dile getirelim. Ancak ben eğer kafa kafaya gelirse iki kulübün, yani hem Trabzonspor hem Beşiktaş'ın Paul Onuachu e, konusunda Southampton'ın anlaşması sonrası iş futbolcunun kararına kalırsa burada hiç şüphe yok ki Onuachu Trabzonspor'u tercih edebilir. Etme ihtimali çok daha yüksek gibi gözüküyor. Tabii ki öncelik e, Southampton'la anlaşmaya bağlı. Trabzonspor geçtiğimiz sezon çok uzun zaman uğraşsa da Southampton'ı ikna edememişti. Yani ilişkiler bir nebze de olsa gerilmişti o dönem. Ancak tabii ki burada futbolcunun tavrında son derece önemli olduğunu rahatlıkla dile getirebiliriz. Trabzonspor önümüzdeki sezon Fatih Tek, e, Tekke ile en az beş transfer yapmayı planlıyor. Bu çok net ortada. Stoper, orta saha, sol bek, kanat ve forvet takviyesi yapacak. Orta saha çok uzun zamandır istenen on numara sekiz numara pozisyondaki futbolcu hiç şüphe yok ki Bondarenko. Daha önce yani devre arasında Shakhtar Donetsk'ten e, alınmak istemişti bu futbolcu da yirmi dört yaşındaki on numara, ancak olmamıştı. Dediğimiz Trabzonspor'daki Ukraynalı modasının devam etmesinin en büyük nedenlerinden birisi de e, Bondarenko ismi.
Devre arası, e, sezon başında Zorya Lugansk'tan Batagov'u bir nokta sekiz milyon euroya alan Karadeniz temsilcisi devre arasında da Zubkov'la Sikan'ı Shakhtar Donetsk'ten toplam on iki milyon euroya renklerine bağlamıştı. Ancak bu operasyon devam etmiş. Bondarenko için de teklif sunulmuştu. Hatta dokuz milyon eurolar konuşulmuştu. Ancak Shakhtar e, Donetsk son anda on iki milyon euroya çıkınca yirmi dört yaşındaki on numara konusunda geri adım atılmak zorunda kalmıştı. Ancak Trabzonspor'un e, Ukrayna basınının iddiasına göre Trabzonspor Bondarenko'dan asla vazgeçmedi. O dönem Shakhtar Donetsk'in hocası Zubkov ve Sikon'un ardından Bondarenko'yu da kaybetmeyelim, takımda kalalım demişti. iki bin yirmi sekiz yılında sözleşmesi sona erecek olan Bondarenko'nun şu andaki mevcut market değeri on milyon euro civarında. Bu sezon sekizi Şampiyonlar Ligi'nde olmak üzere toplam yirmi, yirmi beş maça çıkan sekiz gol iki asistlik bir performans gösteren Bondarenko da Trabzonspor'a gelmek istediğini, eski takım arkadaşlarıyla buluşmak istediğini daha devre arasındaki görüşmelerde dile getirmişti. bir seksen yedi boyundaki futbolcu için Trabzonspor'un yakın bir zamanda Shakhtar'ın kapısını yeniden çalması ve bu kez transferi bitirmesi bekleniyor. Artem Bondarenko on numaranın yanı sıra merkez orta sahada ve sekiz numara pozisyonlarında rahatlıkla forma giyebilen bir futbolcu. Güçlü fiziği, teknik kapasitesiyle dikkat çekiyor Bondarenko. Shakhtar Donetsk'in altyapısında yetişti ve bu sezon top yirmi dört maçta ligde forma giydi. Asıl mevkisi on numara, ancak dediğimiz gibi e, Ukraynalı futbolcu hem merkez orta sahada hem de sağ kanatta da görev yapabiliyor. sekiz numarada e, hatta istenirse altı numarada dahi oynayabilir. Yani Trabzonspor önümüzdeki sezon e, için e, ciddi adımlar atmaya daha şimdiden başlamış, şampiyonluk kadrosunu kurma çalışmalarına tam gaz devam ediyor. Fatih Tekke'nin dört buçuk yıl imza atması önemli, ancak önümüzdeki sezon dik oynayacak, savaşacak taraftarın beklediği o takımın iskelet kadrosunun oluşturulması daha da önemli. Erken kalkan yol alır atasözüyle Trabzonspor'un bu hamleleri erkenden yapması son derece değerli, son derece kıymetli. Zira Trabzonspor birçok futbolcu için geç hamle yapmış ve piyasa değerleri arttığı için de bu birçok transferi gerçekleştirememişti. Bu nedenle yönetimin erken hamleleri son derece kıymetlidir. Ee, ve yönelilen isimlere baktığımızda Trabzonspor'un bir ekol e, kazanma girişimlerini net olarak görebiliyoruz. Bu nedenle Ukraynalı futbolcu alınırsa dördüncü Bondar, e, futbolcu olacak Bondarenko ve son derece uzun zaman oynayacak, kaliteli, efektif, takımı öne taşıyacak bir isimden bahsediyoruz. <coughs> Forvet için de e, kısaca özetlersek Trabzonspor'un şu andaki Transfer durumu böyle. En son olarak Fatih Tekke'den bahsedeyim. Abdullah Avcı son şampiyon, takımı şampiyonluğa taşıyan Abdullah Avcı Fatih Tekke'yi aradığını ve Fatih Tekke ile görüştüğünü, kendisine başarılar dilediğini, Trabzonspor'un Fatih Tekke ile çok daha iyi bir yola girdiğini, çünkü Tekke'nin sürekli kendisini geliştirdiğini dile getirdi. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve görüşlerinizi, düşüncelerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla, yeni Trabzonspor haberleriyle karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese bir kez daha iyi geceler, iyi akşamlar.